Bugün M T Manager ile uygulamaları Türkçe'ye çevirmeyi göstereceğim. M T Manager uygulamasını telefonumuzda açıyoruz. A P K dosyasını buluyoruz. Evet, Soul Browser'ı çevireceğiz. Soul Browser üzerine tıkladığımız zaman üç seçenek var. Biz ortadaki View seçeneğini seçiyoruz. Açılan pencerede Resources A R S C dosyasını bulup tıklıyoruz. Burada bize dört tane seçenek çıkıyor. Bize önemli olan A R S C Editör ve Translation Mode. Şimdi Türkçe dil dosyamızdaki eksik, e, çevrilmemiş dil dosyalarını Türkçe'ye göndermek için A R S C Editörü seçiyoruz. Burada en alttakini tıklayıp String'i buluyoruz. String'e tıklayıp burada Türkçe'yi bulup üzerine tıklıyoruz. Üzerine tıkladıktan sonra üstteki üç noktaya tıklayıp Add diyoruz. Yani ekle. Bakın doksan dokuz tane dil dosyası Türkçe'de yok. String doksan dokuzu tıklıyoruz. Burada Türkçe dil dosyasına göndereceğimiz metinleri seçiyoruz. Seçelim. Şimdi burada hepsini seçmemize gerek yok. Sadece kullanabileceğimiz dosyaları gönderelim. Evet, diğerleri link. OK diyoruz. Kaydet diyoruz. Geri çıkıyoruz. Şimdi burada Türkçe dil dosyası haricinde bir sürü dil dosyası var. A P K dosyamızın boyutunun ufak olması için Türkçe ve orijinal, e, İngilizce dil dosyası kalacak şekilde diğerlerini sileceğim ben. Üstteki üç noktaya tıkladığımızda Batch Remove'a tıklıyoruz. Burada string, en üstteki string ve string tire T R'yi seçip Invert Selection diyoruz. Ve delete diyoruz. Bakın sadece string ve string T R kaldı. Geri çıkıyoruz. Tekrar geri. Tekrar geri çıkıyoruz. Kaydedip çıkıyoruz. İmzalansın mı diye soruyor. Evet diyoruz.
Şimdi çevirimizi yapalım. Tekrar Resource A R S C'ye tıklıyoruz. Bu sefer Translation modu seçiyoruz. Burada T R'yi bulup tıklıyoruz. Zaten orijinal çeviriler de var içerisinde. Bizim gönderdiğimiz İngilizce diller de var. Bir tanesini bulalım. Burada bir tane İngilizce kelime var. Ona tıklıyoruz. Üstte İngilizcesi, altta da çevireceğimiz Türkçeyi. Empathy. Üzerine basılı tutuyoruz. Çevir çıkıyor. Çevirde İngilizceden Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman Google Translate'te boş demek. Kopyala diyoruz. Tekrar empty'yi seçip yapıştırıyoruz. OK diyoruz. Bakın Türkçe'ye çevirdik. Bir tane daha yapalım burada. Tık diyoruz. Üzerine basılı tutup çevir diyoruz. İtalyanca gerçek ve tahmini boyutlar değişebilir. Kopyala. Tekrar tamamını seçip yapıştırıyoruz. Tamam diyoruz. Ve bunları sözlüğümüze kaydetmek için üç, e, üç tuşa basıp Dictionary, Save to Dictionary'e basıyoruz. Kaydet diyoruz. Kaydettik. Şimdi benim sözlüğümde e, kelimelerin çoğu çevrildiği için tekrar uğraşmamak için alttaki dünya resmine tıklayıp OK diyoruz. Otomatik kaydettiğim kelimelerin hepsi Türkçe'ye çevrildi. Tekrar üç tuşa, üç düğmeye basıp kaydediyoruz. Geri çıkıyoruz. Geri çıkıyoruz. Kaydet diyoruz. Tekrar kaydet diyoruz. Geri çıkıyoruz. Dosyamız burada.
Tekrar tıklıyoruz. Yükle diyoruz. Ve uygulamamızı yüklüyoruz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Hoşça kalın.